Selam arkadaşlar. Bir arkadaşımız, yani benim kuzenim oluyor. Demiş ki köklü video at. Bulabilirsem şuraya koyarım. Diyor ki köklü video at. Şimdi ben köklü video atamam. Hem izlenme hem abone, <laughs> hatta izlenme bile çok gelmiyor. Yani yapacak bir şey yok. Hatta 2-3 gün aralığında atıyorum. 10 gün falan aralığında atıyorum en sonki videom. Zaten şöyle bir dakika göstereyim. Açıl. Şöyle göstereyim. En sonki videom 7 gün önce. En sonki shorts'um bilmiyorum kaç gün önce. En sonki videom 7 gün önce yani. Yeni yılı kutladım. O da çok çok eskidendi. Kolum acıyor zaten. Az önce düştüm. Çok video gelmez. Yani bu yüzden özür dilerim ama yine Brawl Stars videosu atmayı düşünüyorum. Şu an bir Brawl Stars videosu yollayacağım. Uf, elim acıyor ya. Kötü oynayabilirim, elim acıyor. Birazdan video gelir. Gelir.